Bugün sizlerle DLS 24'e bir başlangıç yapıyoruz. Birinci hafta maçını oynayacağız. İlk olarak DLS 24'e girelim. Ben oyuna girdikten sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Basalım şuna. Arkadaşlar biraz takılmalar olabilir. Oyuna ilk defa giriyorum. Elena Alvaro.
Lost possession.
Evet, tamam.
To the confident pass.
Arkadaşlar bu takılma birazdan geçer herhalde. Heh, tamam. Geçti bile. Ne yapıyorsun lan? Salak ya.
Long throw there. Perfectly executed.
Koş right, koş koş. Koş.
He did well to win the ball.
Dahiri. Köhler.
Passed well.
Marcelo. C düğmesine bastık. Şut geliyor bu. Ananı satayım. <laughs>
It's gone flying over.
Ah, çok komik. Din din din. Hayır.
Completed the pass.
Al topu al. Kvaratskhelia.
Good interception.
Lan ne yapıyor? Al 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 kaleci. Salak kaleci ya.
Here it's a goal kick.
Hı. Al şunu. Heh. Al. 24 çok güzel olmuş bu arada. B'ye vurunca niye kaldırıyor topu anlamıyorum.
A short pass from the keeper.
Neyse gol atarız. Top bacağın yanından geçiyor, olamaz.
That's nicely played.
Hadi.
He's knocked it long.
Lan yavaş vuruyor. Bekle bekle, ben golü sallayacağım size.
No goals there in the first half.
Bir kere.
Can anyone score in the second?
Güzel bir şarkıymış. Sesi. Uçma uçma. Lan ne yapıyorsun ya salak ya. Koş koş. Elini alırsan seni döverim.
Great pass.
Gitti. Gitti arkadaşlar bizim işimiz. Ha, son anda defans.
Good distribution.
Ya yavaş. Ha, tam dokunacağım.
Time for some fresh legs, maybe.
Ya bir türlü şu. Aha.
Allah Allah, başka bir emri.
Some of your players are getting tired. You should bring on a substitute. To do this, pause the game and enter team.
Buraya mı basacağım? Hiçbir şey anlamadım.
They're moving the ball about so well. He loves to run with the ball.
Koş.
Is this a goal?
Lan sürme top artık, yeter.
The taker is thinking.
Hayır. Ananı satayım. Oy, gördünüz mü kaleci?
Manager is bringing two players on.
Aa, son anda. Adamsın kaleci.
Caught the defence sleeping here. To get ahead in this game, they need to shut out the opposition.
Yoksa karı mı olacaktı? Ne yapacaktın adamcık? Ya ben önce değiştiriyorum abicim, bekle. Arkadaşlar oyuna ilk defa girdiğim için böyle oluyor neden sandım. Bak az önce Lovers mi ne okunuyor işte. Nasıl çaktıysa artık göremedik. Komiş. Nereye geliyor? Ha bu Ford kaleci. Gomis CP. Ha öyle. Çok büyük poster ya. CM. Gir. Korisiyle kal. Lan ben bu right'ı değiştireyim. Neyse. Evet böyle. Golü atacağız.
He dribbles the ball forward.
Çık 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 çık. Çıktı çıktı. Çıktı çıktı çıktı. <laughs>
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Lan golü bekliyoruz artık yani. Ananı.
Vicious pass.
Lan dokun. Şunu bir çözemedik ha. Su hatayı niye? Hata değil su. Su koyanın da.
Gets it to safety.
Son anda defansa bak. Uçtu defans. Al onu evet. Al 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 al.
He's got the ball at his feet.
Van Beek.
Good clean challenge.
Koş koş koş.
He's got the goal in his sights.
Ne üstünde. Ama olmaz ki böyle şey.
Distance goal kick.
Offside yapma ama. Aman aman.
Still level here. It might take a bit of brilliance to separate these two teams.
Koşsana. Lan mal. Eşe tövbe estağfurullah tövbe.
Pumped into the danger area.
Al kaleci. Onu elinden kaçırsaydım var ya seni döverdim ha. Aha. Aha.
We're into time added on now.
Aha aha. Heh, bay bay. Alalım topu. Şimdi kaybediyoruz arkadaşlar. O kesin. Vur. Bay bay. Din din. İlk denemede başarısızlık. Çok büyük başarı.
Clean sheet. They'll be aiming to get on the score sheet next time around.
Of. Arkadaşlar bence ikinci haftayı oynayalım. Evet çünkü birinci haftada yanlış anlamayın ama birinci haftada tadım hiç çıkmadı. Evet ben ısrardır. Lan bana. Arkadaşlar sizin dikkatini çeken bir şey var mı? Benim ismimi Ela falan koydum. Çok mantıklı değil mi? Başka isim bulamadım. <gasps> Kalsın para topları, ödülleri al. Oha ne Aha bir şey bronz kupa. Ya bana ne? Mücadele. Ödül al. Ödül al. Aa yeni sezon diye bir şey varmış. Hihihi. Neyse ben bir turunu daha oynayalım bronz kupada. Tamam da oynayalım hadi. Ha buraya basacağım tamam. Uf çok güzelmiş. Ben mavi forma istemiyorum artık ya. Siyah. Mavi. Ah. Benim gitti.
Welcome to the quality players on view today.
Maça başa geçelim çabuk. Sakın dedim sakın.
It's a throw-in. He has a crack from distance.
Uf.
See that one go wide. Well, let's have a look at That one again.
Bu da erkek olmuş ha arkadaşlar.
That was the first shot today. They'll hope they can
Belki ben adamı bir yerde görmüştüm. Sevilla'daydı sanki. Aman. Ben koşamıyor muyum yani ya? Anlamadım.
Long throw. Moving down the flanks here.
<laughs> İyi, kaleci çağırdık. Kaleci git. Bu ne? Tamam karışalım. Vur. Ananı. Marcelo geldi.
He steps up to steal the ball.
Marcelo kaptırırsa kötü olur. Marcelo ne yapıyorsun ya? Ya bu oyunda koşmayı bir türlü anlayamadım ha.
Into the danger area.
Kap top. <laughs> Oyun kendi tuzağına kendi düşmüş. Düzgün orta açmayacak mısın? Ne zaman açacaksın?
Right.
Koş. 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 Koş.
Finds his teammate.
Koş. Koş.
He loves to run with the ball.
Koş. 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 Kaleci gol attı.
Extend their lead further.
Ha, kaleci demiş. Eldiven işareti gördüm ben az kalsın.
Oliveira in possession.
Niye vuruyorsun? Şaka, ben bunu bilerek vurdum. Bu ne işe yarıyor anlamadım. Aha.
Goal in his sights.
Teşekkürler canım. <gasps> Şut yerine dikme işaretine bastım. Yine kaparım. Hayır, kapamam. Aa. Hayır, yerine alırsan seni döverim. Oyun takılıyor. Ananı sat. Ana. Heh.
Completed the pass.
Çok sert vurdum değil mi? Yok. Sert de vurdum ama kalecinin elinde. Bu iyi bir şey. Ya ben eski DLS'nin sultanı özledim. Ha, Gonçalo Ramos bak. Ha, Gonçalo Ramos değil. Ha. İşte ben bunu tanıyorum. Plase gelir mi? Oğlum eski DLS'ye alışmışım ya. Aa, ağlama işareti yaptı.
It's 1-0 at half and the end result is far from Certain what will happen in the second half.
İlk yarı. Ne biçim şarkı lan bu? Hadi kazanacağız.
Played it long.
Bunlar ayrı salak, ben de ayrı salak zaten.
Played short. And it's opened up here.
Vur. Vur. Senin beynini ben. Beyinsiz.
Let's take another look.
Beyinsizim benim. Hey salak.
Keeper
Mahalle maçı yapmıyoruz daha. Bronz kupa. Bu kupa kupa.
Trouble here.
Kupa kupa.
Surely now.
Kupa.
Sub lets you make changes without stopping the game. Press the tick icon to enable the substitution.
Tike bas.
And the coach is changing things round.
Al şunu.
And he's won it back for his team. Making use of the wide spaces.
Kaymak bir şey tutmaz benim.
They've taken it down the wing.
Canım. Ah, canım benim. Topu sürüp kendine bir şey sanma. Geber.
Good interception.
Geber kaleci.
Can he put it away? He got his body.
Geberme. O benim canimdir. Az önceki şutunu gördünüz mü diğer maçtaki. Sen malsın. Yok bırak. Evet, tamam.
Really takes the pressure off the defence.
Elini alırsan seni döverim. Tamam.
Not going easy on the opposition today.
Kvaratskhelia.
They're hungry for more.
Lan ne yapıyorsun? Niye birini şut çekmiyor?
That one is
Ben nasıl şut çekeceğim? Kaleye mi herhalde?
substitutes will
Forsa vermek. Kaleci attı. Kaleci attı. Salak benim oyuncu tutamadı.
He dribbles the ball forward.
Sakin Alvaro.
Oh, confident.
Sakin dedik.
The minutes are flying by now. It's looking like they'll win this league game.
Mal ya. Mal. En azından kaymayı güzel yapmışsınız ha. Marcelo zaten ayrı bir mal.
He's taking the ball out
İkidir o adamdan çalınmıyor. Gonçalo Ramos şuradan. Ay Gonçalo ise.
moving forward.
S nokta işte bir tane buradan çakar. Benim kaleci.
The ball back.
Şaşı kalkar. Tövbe estağfurullah. Neyse öndeyiz, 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 öndeyiz. Aman da aman. Aman taç bizim.
And it's all over. The referee sends a two
Yes, yes, yes. Maç bitiyor. İlk videoda iki maç içinde bir beraberlik, bir kazanma. Lan bu adam hep maçın adamı oluyor. Sonraki videoda görüşmek üzere.